Selamun aleyküm kankiler, hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın şöyle bir videonun keyfini çıkarın. Yine çok eğlenceli, çok efsanevi, bol yemek yemeli bir videoyla karşınızdayız. Aşkım aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş buldum. Bana aşkım aşkım derken sonunu Quaresma Ayşo eklersen sevinirim. Çünkü ben Quaresma Ayşo'yum.
Oy adamsın Quaresma.
Bu aracıma Ayşo Reis V S için kendisini hazırladı şu anda. Formasını giydi, eşortmanını giydi. Şimdi arkadaşlar efsane bir V S haritası bulduk. Mini Pochinki. Bildiğiniz Pochinki'nin aynısı ama binalar yarı yarıya diyeceğim, yarı yarıya bile çok büyük kalır. Ufacık lan arkadaşlar, tırnak kadar. Yani bizim bu P U B G Mobile karakterimizin ayağı kadar gibi düşünebilirsiniz değil mi aşkım?
Evet öyle aşkım, bir de bir şey söyleyeyim mi? Ben aşırı beğendim arkadaşlar. Karakter hızlı koşuyor. Koskocaman ve öldüğünüzde gökyüzünden, gerçi görürsünüz şimdi düşüyorsunuz falan. Çok değişik geldi bana. Yani bu haritada senle V S atmak için formamı çektim. Kartal maskemi taktım.
Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz.
Öyle bir hazırım ki kaybetmeyeceğim.
Ya reis sen zaten ömrün boyunca P U B G Mobile oynayıp hazırlansan, her gün her gün antrenman yapsan, her gün her gün klasik maç girip yargı dağıtsan, ellişer altmışar killer alsan yine de V S'de beni yenemezsin.
Çalamaz.
E göreceğiz. E sen bu tiple mi beni <laughs> bu tipini görünce kışkırtmalar aklıma geliyor.
<laughs>
Kral vezirler aklıma geliyor.
Yenemezsin. Yenemezsin. Bak yine sana ceza yaptırtırım.
Civciv, civciv GEBLO. Sus. Civciv GEBLO.
Civciv GEBLO mu?
Sus. Evet.
Tamam, sana bir soru.
<laughs>
Yumurta mı civcivden çıkar, civciv mi yumurtadan çıkar?
Daha bu sorunun cevabını bilim adamları verememiş. Ben mi vereceğim?
O öyle değildi zaten. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Neyse onu bunu bırakın arkadaşlar. Biz sizlere böyle farklı farklı haritalarla geliyoruz. V S haritalar olsun, parkurlar olsun, bulmacalar haritalar olsun. Ama sen evet evet şu anda elinde yemeğini yerken ya da arkasını uzanıp bizi izleyen kankim, bir like at be. Bir kanala abone ol, bildirimleri aç, bak güzel güzel içerikler gelecek. Her gün atıyoruz. O zaman reis hazır mısın sen şimdi?
Sence? Bak bana.
Hastayım sana.
<laughs> Ben çok hazırım aşkım. Bir an önce bence geçelim V S'mize. Kaybedeceksin şimdiden söylüyorum. Civciv GEBLO.
Benden kaç sayı istiyorsun? Sayını iste.
Harita uzundu bildiğimiz kadarıyla. on beş sayı alırsam kazanayım.
Vallahi içimden geçen oydu zaten, biliyor musun? Tamam, on beş sayı idealdir. Kankiler lafı daha fazla uzatmadan Ayşe Reis'e de cezasını çektirmek için V S'mize geçelim.
Aşkım büyük konuşma bak, kaybedeceksin.
Göreceğiz reis, hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar gördünüz Pochinki'nin mini hali. Bu arada birazcık abartmışım sanıyorsam gülüm. Bacağımız kadar değil de boyumuz kadar varmış buradaki binalar ama çok güzel yapmışlar. Oğlum Pochinki'de nasıl dolaşıyoruz baksanıza ya.
Ayşe.
Aşırı güzel yapmışlar ve hızlı koşuyoruz. Gel çatıdan geliyor. Civciv GEBLO seni.
Çok güzel, ilk sayımı aldım. Arkadaşlar bu arada öldüğünüz zaman havadan düşüyorsunuz ve rastgele belli bir noktadan düşüyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela nereden düştüğünü görmedim Ayşe Reis'in.
Mesela sen şu an neredesin? Ben de seni görmüyorum.
Ben şu anda sana doğru geliyorum. Ayak sesini aldım. O burada bir yerde arkadaşlar. Pusuyor mu? Çok güzelsin be.
Ulan. Ulan.
Cristiano Ayşe bakın arkadaşlar düşüyor. <laughs>
Dur dur vurma lütfen. <laughs> Neredesin?
Hadi M dörtle geliyorum lan gülüm. Selamın aleyküm. Çok güzelsin.
Ama civciv gibi zıplıyor ya.
<laughs> Bu arada merak ettiğim bir şey var.
<laughs>
Bu binalar acaba Pochinki'deki binalarla aynı yerde mi gülüm? Anladın mı yani demek istediğimi? Karışık mı koymuş?
Bence aynı yerde.
Yani
Aynı yerde ve küçültmüş bence.
olabilir. Olabilir de bunun arkasında da binalar vardı ya. Hepsini koymamış herhalde.
Be sen neredesin? Ben seni bulamıyorum ki.
Ve ben buradayım. Sen neredesin?
Buradayım be buradayım.
Çatılarda geziyor. Seni seni göster.
Allah. <laughs> Allah gelme gelme.
Ya bak oyun oynama benimle. Çık.
Taraftayım. Aa, gözüküyormuşum.
Hadi bakalım. Şimdi havadan düşecek ya arkadaşlar. Ben onu göreceğim. Nereye düştü? Ne ara düştün?
<laughs> dokuz mermi var.
Ne oluyor?
dokuz mermi mermim bitti. Oynadın aldın. Oynadım. <laughs> Nasıl gaza geliyor?
Ya. <laughs> Oğlum nasıl düştün aşkım sen hızlıca?
Ha sen de düşüyorsun gülüm hızlıca.
Gördüm seni. Oha canım gitti ki.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Yalan söyleme yumruğu.
Gerçekten gitti. <laughs> Yumruğa geliyordun.
Sana var ya gülüm, öyle bir ceza çektireceğim ki. Hiç havaya bakmıyorsun.
Havaya bakıyorum da sen niye benim dibime düşüyorsun? Ben onu anlamadım.
Bu gece uykunu kaçıracağım reis.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Aklımda öyle bir şey var ki.
Göster kafanı.
Hadi gel Raşla. Hadi.
Raşlamam. Bomba atacağım.
Canım bir.
Yemin et.
<laughs>
Bomba sayılmaz. Bomba sayılmaz. Yok yok yok.
Nasıl sayılmaz ya?
Yok yok yok.
Zaten senin on beş kill alman lazım gülüm. Benim almam gerekmiyor ki. Zaten ben önde olacağım her zaman.
Tamam da zaman kaybı yaşatıyorsun bana. Havadan uçuyoruz buraya.
Ya Allah. Lan niye çıkmıyor buradan buraya? Gülüm.
Neredesin yani?
Şu anda tam arkandayım. Lan binanın arasına sıkıştım. Aşkım.
Hayır. Şimdi uçuşunu izliyoruz. Düşüyor. Yarışmacımız.
Oh. Ya <laughs> vallahi görmedim seni.
Yarışmacımız Yaşar. Ne yaşar ne yaşar.
<laughs> Bak ne yapıyorsun?
Oha görmedim ama seni.
<laughs> Ben yumruk atsaydım keşke ya.
Havadan düşerken görmek çok avantaj.
Hoş geldin, hoş geldin. Gülüm gelsene, karşılıklı binanın pencerelerinden bakıp birbirimizi vurmaya çalışalım.
Yok ben çatıda, çatıda oynayacağım.
E vururum ki seni. Çok rahat vururum şu an istesem.
Hadi vur.
<laughs> Nereye gitti lan bomba? Şu binanın içine girilmiyor mu? Allah!
Gel buraya. Ya nasıl?
<laughs>
Nasıl?
Ha, geliyor arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Gördüm ki nerede olduğunu.
Neredeyim?
Açıktan oynayacağım o yüzden.
Gelsene. Pencereden giriyorum.
Anında vurdum.
Karşı pencereden bak bana mesela.
Bekle.
Yok, mermi işlemiyor mu?
Bacaklarına çalışacağım.
Aa! Ben de öyle yapacaktım biliyor musun? Allah'sın!
İşte bu. Hadi bakalım. Havadan uç bakalım. Civciv.
Sen geniş açıdayken görebiliyorsun. Ben niye göremiyorum?
Aha düştü.
Dur, hapşırana dokunulmaz. Ayıptır be. Vallahi ayıptır ya.
İyi yaşa aşkım. Bu çene o bir kere.
<laughs> İyi yaşa derken bile vuruyor, öldürmeye çalışıyor ya. <laughs> Ben saklanıyorum.
<laughs> Göremiyorum.
Beni bulamazsın ki.
Ben seni şimdi gördüm işte.
Allah!
Gelme.
Ne oldu?
Sakın oynama. Sakın oynama.
Benim de canım az kaldı.
Neredesin? Başımı döndürdün.
Hayır. Abicim ya nasıl be?
Hadi bakalım. Haydi güzelim. Dün dün. İnşallah böyle önüme düşersin. Aha düştü.
Düştüm bile. Allah'ım Allah'ım inşallah görmez.
<laughs>
Ne oldu? Hı?
Ne oldu?
Hasar verdim mi vermedim mi? Dürüstçe söyle.
Ne oldu? Hasar verebilirsin canım. Ne olacak? Hasar vermekte ne var Allah Allah.
Çok uzağa uçtum, göremezsin beni.
Ben yerinde olsam pencerelerden bakardım ve beni görürdün.
Ee, ben senin nerede olduğunu gördüm ki.
Hadi.
Burada bir yerdesin de nerede? Aha.
Canım bir.
Değil.
Nasıl? Lan niye içeriden dolaşmadın da dışarıdan dolaşıyorsun?
Hadi.
Çok değişik oynuyorsun ha.
Tersime geldi. Nasıl oynayacağım sana mı soracağım hayatım? Gördüm şey. Tavayla. Tavayla geliyor. Tavayla geliyor. Çok sıkıntılı bir durum. <laughs> Quaresma. Şu an motivasyon olarak sıfırım.
Quaresma şu ağlıyordu. Ağlama diyordu GEBLO.
Ben ağlamam.
Teselli ediyordu.
Ben ağlamam. Ben ağlamam, ağlatırım. Gel buraya.
Oh be. <laughs> Kovalattıkça kaçan ateş böceği misin? Kovalattıkça... Oh! Havamı alacaktım.
Ağlamam, ağlatırım. Hadi bakalım.
Ben de böyle vururum. Orada sekiz olmuşsun ve sekiz dakika var gülüm, iyi oynuyorsun ha.
E, bekle.
Lan inan ki görmedim.
Dokuz.
Lan nasıl gör?
Hadi bakalım. Göreydin.
Biraz da işi ciddiye almanın vakti geldi.
Yeter abicim yeter. Normale dönün abicim, bırakın ya.
Tava yedin sen az önce, bilmem farkında mısın? Aha çatıda.
Hadi.
Civciv. Tüylerini yolacağım senin civciv.
Tamam tamam, daha acımak yok. Tüylerim iyi olacakmış ha. Gel bakalım buraya. Binalar harbiden böyle bir tansiyonumu düşürdü.
Bence senin tansiyonunu ben düşürdüm ben. Gel, çok hırslandırdın beni. O tavaya atarak.
Hadi. <laughs>
Yatmış. Tipe bak ya.
Ben,
Gitmiş ortaya yatmış ya. Yerim ya.
ben niye böyle değişik değişik şeyler deniyorum be?
Sen bilmem farkında mısın da ben on bir sayayım.
Bilmem şimdi neredeyim, ıssız gecelerdeyim. Ne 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 ne.
Uzun bir seferdeyim. Neredesin ama saklanıyorsun.
Gücüm yetene kadar. Allah çarpsın ki şeye takıldım, taşa takıldım. Bak şu an ben harbi sinirlendim. Gel buraya.
Hadi gel tava gel.
Sana daha bir sayı veren Geblon olsun.
Nasıl alıyorum o sayıyı bak şimdi.
Bu gitti.
Bak şimdi nasıl alıyorum? Bir sayı vermeyecek misin?
Hadi.
Hadi bakalım.
Bir sayı yok sana daha.
Tamam hadi hadi.
Sen dua et var, ölümsüzlüğün var, yoksa ölmüştün. Oh!
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi hadi bakalım.
Göstermez sandım. Niye oradan bana baktın gülüm? Vallahi var ya, amatör oyuncu olduğum için rastgele vuruyorsun ha.
Amatör oyuncu olduğum için mi on üç sayıyı aldım ben?
Ciddi söylüyorum, amatörlüğünden aldım.
Sen şu an saygısızlık yapıyorsun. Benim canımı da sıkıyorsun.
<laughs>
Lan var ya, takıldım, çatıya takıldım. Sen dua et.
Başka bahane yok muydu aşkım? Nasıl lan? Hadi başlarım böyle oyuna.
Çok iyiyim.
Yemin ediyorum başlarım.
Çok iyiyim. Çok iyiyim ben bak. Gerçekten ben bu parkur için doğmuşum. En sevdiğim V S parkuru olabilir arkadaşlar. Bu çok beğendim.
Ben daha da göstermem, haberin olsun da.
Moralin bozuldu senin. Ben anlıyorum ses tonundan.
Tamam bak. Ben şimdi kaçarak oynarsam bana bir şey diyemezsin.
Bir sayı kaldı. Haklısın tabii.
Tamam.
Yine canın az. Anca pusarsın bak. Bir sayı var ya.
Ya istediğimi yaparım gülüm. Sen de yap, sen de oyna canım.
Dibine düştüm.
Allah'ım sen yardım et. Gidiyordum az kaldı.
<laughs> İnşallah yine tepene düşerim inşallah.
Ne dibime düşmesin de.
Aha.
Ee? Tamam çok iyi.
Çok güzel hasar verdim.
<laughs> Yok canım gitmedi ki.
Ya sen bir düşmeme izin verecek mi bugün?
Tamam. <laughs> Ya sana ne? Allah Allah, ne oldu, bir sinirlenmeye mi başladı? Ha? Allah! Yanıma düştü.
Bir de tepesine düşüyorum ya.
Tamam, çok güzel, karşı tarafa düştü bu sefer. Oh be, buraya yaklaştırmam lazım arkadaşlar. Bu sarı binayı korusam yeterli.
Sen o binayı koruyamayacaksın. Üç buçuk dört dakikada ben.
Gelme, gelme üstü.
Gelme üstüme, gelme.
<laughs>
<laughs> E neredesin? Hangi sarı binayda olan? Bak çatılarda. Kafanı gösterdiğin an ölürsün söyleyeyim.
Bum! Uçtu, çok iyiyim. Yaklaştırmadan arkadaşlar ve icabına bakıyorum. Abi karşıya düştü bu sefer.
Sen böyle pusarak mı oynayacaksın?
Problem yok. Dediğim gibi oynarım.
Korkarak mı oynayacaksın?
Uç be!
Ee, tutmadı bu sefer. Hayır yok, hayır yok.
<laughs>
Çok sinirliyim şu an var ya, o sayıyı almak için bütün oyunculuğumu sergileyeceğim. Bugüne kadar ne öğrendiysem, ne yaptıysam aşırı sinirliyim çünkü şu an sana. Pusarak oynuyorsun resmen.
Yeleğim var ya şu an kıpkırmızı.
Resmen pusuyorsun, saklanıyorsun. Böyle bir oyunculuk yok. Gördüm ki. Kaçıyor.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, canım çok az.
Canı, canı. <laughs> Gene gördüm seni.
Kaç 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 kaç.
Bir kedi gördüm sanki.
E neredesin? Abi sesler o kadar yakın geliyor ki sanki dibimdeymiş gibi ya. Hayır.
Dibindeyim zaten. Ağlama aşkım, ağlama hayatım, ağlama sevdiceğim, ağlama ben sana kıyamam.
on beş olmasın gülüm ya. Bir yirmi falan olmasın mı? He?
E, oyun bozanlık yapıyorsun. Tava sallarken fırlatırken öyle demiyordun. Yine de oynayalım. Ama on beş kazandım.
yirmi olsun lan. Oha, hadi hadi yap bir güzelliğini işte.
Pusarsın, pusarsın. Ben seninle o toplara girmem. Pustun bak, bir sayıyı alacağım diye ben resmen pusarak oynadım. Ben sana daha inanır mıyım?
Of of ya, gitti arkadaşlar. Aklımda öyle bir ceza vardı ki onu yaptırsam muhteşem olacaktı. Muhteşem de işte.
Muhteşem olurdu Harika olurdu.
Tamam sen benden ne istiyorsun reis? Kazandın şu anda, ne istiyorsun?
Ben ne isteyeceğim lobide söyleyeceğim sana.
Ya aşkım iyi oynadın eyvallah.
Ee, amatör oyuncuymuşum, o yüzden tüyünü alıyormuşum sayıları. Yok ya civciv.
Cik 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 cik.
<laughs>
Ben civcivce konuşurum.
Harbiden ötmeye başla sen şimdi de.
Bu vuruş da benden sana gelsin. Kaç headshot olduğunu ben sayamadım. İki headshot sanıyorsam ya. Heh, heh, heh. Biraz da M dört oynayalım değil mi arkadaşlar? U M P çocuk oyuncağı.
Havadan düşerken
Ee? <laughs>
kaçamadım ki, kaçamadım. Oğlum önüne düşüyorum ya, çok saçma.
Yanıma düştü. Oh! Nerede?
Gel gel gel.
<laughs>
Oğlum ya, otaya yatsaydım var ya.
Canım var ya bir de gözükmüyordu.
Senin şimdi cezanı göreceğiz hep birlikte. Sen misin böyle iddialı konuşan?
Ya reis ne alakası var ama yani normal şartlarda kazandın da işte.
Quaresma, GEBLO. Ay Quaresma GEBLO diyorum. Quaresma, Ayşo, Civciv GEBLO yok. Tabii ki de V S'de yendi. Hem de bileğinin hakkıyla.
Uzun süre sonra Ayşo Reis'e kaybetmenin vermiş olduğu azimet diyelim. Tebrikler Ayşo Reis.
Gel gel lobiye gel.
Ben ne yaptıracaktım biliyor musun Reis sana?
Ne yaptıracaktın tahmin ediyorum ama.
Hayır yine yiyecek bir şey söyletecektim ama canım çok waffle çekti biliyor musun? Sana waffle söylettirecektim.
Öyle mi aşkım?
He.
Öyle mi? Kendi söyleyemiyor musun ki bana söyletecektin?
yüz yetmiş lira.
Hmm, kendi paranı kıyamadın.
Hayır benim senin paran yok da reis hani.
Dedin ki çeyiz parası gitsin.
Hayır çeyiz parası ne için günüm evlilik için biriktiriyor zaten o parayı da. Şey için gitsin dedim.
Hı.
Hani zalim Hikmet amca sana verdi harçlıklardan belki der diye düşündüm de.
Sen benim babacığım hakkında fesat niye düşündün şimdi? Ben onu anlamadım.
Hayır canım senin babişkon benim babacım canım. Zalim Hikmet amcayı biz de seviyoruz arkadaşlar.
Tamam. Benim babişkom senin babişkonsa, senin param benim paramsa benim param senin paransa senin tatlın benim tatlımsa benim tatlım senin tatlınsa şu an aşkım cezanı söylüyorum. O tatlıyı kendine söylüyorsun. Hadi bakalım.
Söyleyeyim. <laughs> Laf ağızdan bir kez çıkar ama.
Üzülmedin mi?
<laughs> Niye üzüleyim canım? Hemen söylüyorum.
Söyle.
Söylüyorum. Bana böyle mi ceza vereceğini sandın?
Evet, ben aşkıma kıyamıyorum işte. Sen bana ne kadar kıysan da.
Ne alakası var gülüm? Ne alakası? O yüzden acı biberleri bana yedirtti de ağdayı sen yaptırdın.
<laughs> Onlar kışkırtmaların bedeliydi lütfen.
Neyse arkadaşlar madem öyle şurayı Allah razı olsun ya, kesene bereket. Pardon benim keseme bereket.
Senin kesene bereket aşkım.
Ya arkadaşlar bir tane uygulama var ya, yemek uygulaması. Şimdi reklam olmasın diye isim vermiyorum. Burada bir tane waffle gördüm ama efsane bir şeye benziyordu. Dedim ki bunun videosunu çekeyim. Ayşe Reis'i zaten öyle böyle yenerim. Ayşo Reis şansa bala yendi ama Allah razı olsun.
Şansa bala... Bak hala ne?
Tamam aşkım tamam söylüyorum.
Bileğinin hakkıyla yendi tebrikler demek yok.
İyi kırk lirada indirim kuponu varmış. yüz otuz beş liraya denk geldi. yüz yetmiş beş diye. Arkadaşlar waffle bir gelsin. İlk tadımı yapınca görüşürüz. Evet tatlımız geldi reis. Yani tatlımız derken benim tatlım geldi. Gerçi benim tatlım şu an Zonguldak'ta gelemez ama iyi ki varsınız bizi yorumlar.
Sen
Yorumlarız kardeş de bir kaşık bir şey çatal yollasalarmış keşke ya. Ufak içim burkuldu biliyor musun gülüm?
Neden aşkım? Alıştın tabii benim söylememe, değil mi?
Hayır canım, zaten senden çıkan para da benden çıkmış gibi oluyor da arkadaşlar.
E niye burkuldu o zaman?
Sorun şu, bir an böyle yani kendi kartımdan eksilince o para. Neyse yiyelim bakalım, inşallah güzeldir ya. Kaşık koymamışlar.
Keşke üstüne üstüne uyumlu bir renkte söyleseydin, muzlu falan. Civciv GEBLO. Ye bakalım ye.
Ama resmen civciv civciv mivciv karıştırma, sonra insanların ağzına bize malzeme veriyorsun civciv mivciv deyip ya, ayıp ha.
Kartal civcivi yedi.
Kankiler siz diyorsunuz ki GEBLO sen yemek yerken bir şey yerken çok iştahlı yiyorsun. Seni izlemeyi seviyoruz. Ben de bir deneyeyim bakayım. Neyini seviyorsunuz?
Harbiden yavrum böyle bir yemek kanalı açsam ben izlerim biliyor musun? O kadar iştahlı yiyor ki arkadaşlar.
Harbi mi la? Tuna, Tuna,
Ben ona yemek yerken gerçekten böyle oturuyorum, duyuyorum ha izlerken.
Tuna tavuz gibi olur muyum ben de?
Yok o kadar olma reis, ne yaptın?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
<laughs> Bizi batırırsın, öyle olma da yani.
Adam bir oturuşta gülüm on tane yirmi tane pizza yiyor. Biz bir tane yiyoruz. Ayıp ediyorsun ha.
Yok bir tane yeterli yavrum, on tane de yeme, öyle olduğunu düşünemiyorum. Oy batarız batarız.
Lezzetli arkadaşlar. Güzel. Üzerinde fındık parçacıkları falan var. Muz, çilek ve Nutella var sanıyorsam. Böyle bir waffle.
Afiyet bal şeker olsun, beğendiysen ne mutlu. Zaten kendi malınmış gibi aşkım. Kendin söylemiş gibi ya, anladın mı? Tadını çıkar.
Acaba o yüzden mi bana güzel geliyor ya?
Ben söyleyince kötü mü geliyordu?
Hani ama o zaman bedava gibi geliyor ya, pek tadından bir şey anlamıyorum. Ama şimdi çok lezzetli geliyor. Hmm.
İyi aşkım, bundan sonra hep ben kazanırım o zaman. Bana böyle V S'lerle gel. Bu tarz. Ben aşırı beğendim çünkü bu V S'yi. O zaman arkadaşlar GEBLO Reis tatlı tatlı waffle'ını yiye dursun. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kankiler hepinizi çok seviyoruz. Daha fazla yemeyeceğim şimdi canınız çekmesin diye. Yiyeyim de bari. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.